Arkadaşlar.
Keşke de keşke on tane yapsaydım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber Ceyluş'umla ve Ceroş da var burada.
Diğeri on tane yap.
Ve hep beraber o kopuyoruz. Gel. Ceren sen de gel. Hadi bir el, el ele verin.
Tırnaklarım. Yok yok normal.
Başlayalım mı artık?
Sen e, Ceren ablanın elini tut.
Dur dur dur. Dur benim elimi tutmayın.
Arkadaşlar başlatıyoruz.
Bir.
İki, üç.
İki.
Kopuyoruz.
Oh yeah.
Hu! Sıraya geçin. Herkes birbirini tutuyor. Hadi.
Hayır hayır şöyle yapalım, sıraya geçelim.
Hu, hu, hu.
Sıraya geçelim. Bir dakika durun.
Hu, hu, hu.
Sıraya geçelim. Hepimiz dans edip geri arkaya gideceğim ama sıkı.
Peki ben öndeyim.
İlk Ceren. Ceren şimdi bir dans yap.
Ceren şey yap. Koçurumda koy. Hemen al. Geç geç geç, hızlı hızlı hızlı. Hadi biraz dans edip geçiyorsun. Hay. Şimdi de ben.
Ay.
Benim bildiğim bir sürü dans var ama ben kopacağımız için o Y dansı yapıyorum.
Ceren düştü. Ceren ya video, video çekiyordum.
Gittiler. Neyse boşver. Nın, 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 nın.
Gel Ceren sen de oyna bizle. Aa, Ceren bayıldı.
Aşkım aşkım. Ah, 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 ah. Gelsene de hani kopuyorduk?
Gel Ceren video çekeceğiz.
Hani kopuyorduk? Hem bana diyorlar hem kendi. Ah!
Den den den.
Ne şey oynayacak? Erik Dalı gevrek.
Tamam.
Hani şey oynuyorduk ya şöyle.
Yapıyorduk şu mu?
Derinden şöyle yapıyor ya. Dönüyorlar böyle.
Arkadaşlar bir dakika. Ceydoş beni çeksin. Roman, Roman havası oynayayım mı?
Oyna.
<coughs> Başlıyoruz. Birazcık daha şöyle. Ve ikimiz oynayalım bak nasıl biliyor musun? Kalk ayağa. Arkadaşlar.
Biliyorum, ben sana bakarak yaparım.
Şimdi bak. Ee, şimdi bak ama iki kişilik. Senin dansın farklı, benim dansım farklı. Şimdi bak ben geleceğim. Bak böyle böyle yürüyeceğiz. Sonra ben sana böyle yapacağım. Sen de bana çarpacaksın. Sonra ben şöyle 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 dolanacağım. Bunun ismi de roman havası.
<laughs> Ay çok eğlenceli.
Başlıyoruz. Arkadaşlar bizi izliyorsunuz. Başlıyoruz.
Bugün bu Ben ortada dururum, sen kendi kendine oyna.
Tamam.
Hadi bir, iki, üç.
Ve bunun kıyafetleri de var.
Biliyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sapık ya. <laughs> Bu yüklem, bunu yüklemeyeceğiz ha.
Bak. Yükleyeceğim.
<laughs> O zaman videoda ben yokum. Hadi.
Arkadaşlar ben roman havası oynuyorum.
Bu. Bu da. <laughs>
Fotoğraf, peynir, karpuz, çilek, tavuk, çilek, mohawk.
O sırada yumruk.
Yuma. Arkadaşlar videomuzu eğer üzgünseniz izleyin, eğlendik.
Çok.
Baya.
Bunlarla bu yapmak çok eğlenceli. Şöyle bir küfür yapmak çok eğlenceli.
Arkadaşlar ben Celoş'a bir video göstereceğim. Çok komik. O yüzden Celoş'a bay bay diyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Aşkım. Görüşürüz. Celoş'umu kimseye vermem.